Hepimiz için yaşam bir yolculuk ve bu yolculukta neyle karşılaşacağımızı, neler yaşayacağımızı, ne tür olaylarla karşı karşıya kalacağımızı bilemiyoruz. Kestirmek çok kolay olmayabiliyor bazen. Hem güzellikler hem de acılarla dolu bir süreç aslında yaşam. Ve bu yolculukta bazen hepimizi tedirgin eden, çocuklarımızı tedirgin eden zor yaşam olaylarıyla karşı karşıya kalabiliyoruz. En son Taksim'de meydana gelen patlama da bunlardan biri. Orada olmasak da Türkiye'nin her yerinden bu acıyı derinden hissettik ve bu süreçle karşı karşıya kalmanın olumsuzluklarını hepimiz yaşadık ve yaşamaya devam ediyoruz. Bu sürecin çocuklarımızı nasıl etkilediği ve bu sürecin kotarılması ve toparlanması yönünde neler yapılması gerektiğine yönelik sorular gelmeye başladı. Kısa bir cevap olsun isterim bu dönemdeki çocuklarımızı toparlamaya yönelik. Biliyorsunuz bu dönem okul öncesi eğitim dönemi, somut işlemler dönemi. Yani çocuğun gördüğü ve duyduklarına inandığı ve kafasına o şekilde bir fotoğraf oluşturduğu bir dönem. Dolayısıyla çocuklar izlediklerinden, gördüklerinden ve duyduklarından etkilenirler ve bu etkilenme diğer yaş grubun çocuklarından biraz daha fazladır. Dolayısıyla çocuklarımızın bu olayla ilgili görsellere maruz kalmaması, bu olayın görüntülerini izlememesi, bu olayla ilgili haberleri dinlememesini sağlamamız gerekiyor. Onun yanında da konuşurken mümkün olduğu kadar kısa, az ve öz konuşmalar yapmak, ürkütücü, tedirgin edici açıklamalardan uzak durmak gerekiyor ki çocuklar kafalarında abartarak yaşamasınlar. Bu dönemdeki çocukların baş etme becerileri tabii ki biz yetişkinler gibi değil. Bizler konuşarak, tartışarak, dinleyerek, değerlendirerek, muhakeme yaparak, analiz ederek bu sürecin içerisinden çıkabiliyoruz ve çözümler üretebiliyoruz. Ancak çocukların henüz bu gelişimleri olmadığından dolayı somut gördüğü, duyduğu bir şeye takılıp onu abartarak yaşayıp gündelik rutinini bozacak hale getirebilir. Dolayısıyla biz yetişkinlerin sorumluluğu önce çocuklarımızın eğer soruyorlarsa size soru, eğer bir şeyler yapıyorlarsa, eğer sohbet sırasında bununla ilgili bir şeyler söyledilerse ne bildiklerinden başlayarak açıklamalar yapmamız gerekiyor. Bu sürece yönelik size sordukları soruları cevaplamadan önce ne biliyor, neler duymuş, neleri görmüş bu bilgileri almanız gerekiyor ki bunun üzerine sağlıklı bilgilendirmeler yapabilirsiniz. Çocuğunuza yaptığınız açıklamaların çocuğun yaşına, gelişim düzeyine ve bildiği bilgilere yönelik harmanlayarak yapmanız önemli. Az ve öz açıklamalar, çok ayrıntıya girmeden yapacağınız açıklamalar çocuklarımızı güçlendirir.
Bu dönem çocuklarının ihtiyacı olan şey sevgi, korunma ve çocuğunuzla geçireceğiniz birlikteliktir. Çocuğun resim yaparak, şarkılar söyleyerek, oyun oynayarak toparlanma süreci hızlı olur ve kendisini daha iyi hisseder. Anne ve babayla geçireceği nitelikli zaman onu iyi hissettirir. Orada olan olayla ilgili herkesin bir şeyler yaptığını, toparlanmak için destek olduğunu, insanların birbirlerine yardım ettiklerini ifade etmeniz onu rahatlatır ve bu süreçte eğer çocuk gerçekten çok fazla etkilenmişse, birilerinden fazla bilgilerle davranışlarında bir farklılık oluşmuşsa, siz bunu gözlemliyorsanız ve bir süre geçtiği halde bu belirtiler uyku problemi olabilir, yemek problemi olabilir, alışkanlıklarında değişiklik olabilir, davranışlarında değişiklikler olabilir, geri dönüş davranışları dediğimiz uyum ve davranış bozuklukları sergileyebilir. Bunların yaşanmasının süresi uzunsa bir uzmandan destek almanızı öneririm. Bu tür olayları bir daha yaşamamak dileğiyle sevgiyle kalın.